Günaydınlar. Yoklama alalım, sonra dersimize başlayalım.
Buldum. Tekrar soruları değil mi?
Düz görünüyor mu şu an? Arkadaşlar gelenler yoruma nokta koysunlar. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor tatil? Okulu özlediniz mi? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Evet, başlayalım mı yavaş yavaş? Şimdi Kurtuluş Savaşı ve cepheler konusunu işlemiştik. Son konumuzdu. Şimdi genel tekrar sorularıyla devam edeceğiz. <clears throat> Herkes görebiliyor değil mi kağıdı? <clears throat> Şimdi Doğu Cephesi komutanımız kimdi? Söyleyin bakalım. Yorumlara yazın. Ben bekliyorum. Doğu Cephesi komutanımız. Evet. Evet. Esat kimdi? Doğu Cephesi komutanı. Evet. Kazım Karabekir. Doğru. Doğu Cephesi'nde Ermenilerle savaş sonrası imzalanan antlaşma. Hangisiydi? Evet. Başka cevaplar. <clears throat> Hangi antlaşmamız olacak? Evet, Gümrü Antlaşması. Geçtik üçüncü sorumuza. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet. Kimlerdi?
Evet, Ermenistan. Aferin Beyza. Doğu sınırımızın kesin olarak çizildiği antlaşma. Evet, biliyorsunuz bunu artık. Söyleyin bakalım. Hangi antlaşmamızdı? Kars Antlaşması'ydı. Evet, bravo. Güney cephesinde mücadele ettiğimiz Fransa hangi antlaşma ile bölgeden çekilmişti? Beşinci sorudayız. Güney cephesinde mücadele ettiğimiz Fransa hangi antlaşma ile bölgeden çekilmiştir? Ne olacak cevabımız? Evet, Ankara Antlaşması. Aferin Elif. İtilaf devletlerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet. TBMM'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. İtilaf devletlerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet hangisiydi? Evet, Fransa. Bravo. Batı cephesinde hangi savaş ile Türk ordusu ilk ve tek yenilgisini almıştır? Saymıştık sırasıyla 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya, ardından Sakarya ve en son ne vardı? Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz vardı. Bunlardan hangisinde Türk ordusu ilk ve tek yenilgisini yaşamıştı? 7. soru. Batı cephesinde hangi savaş ile Türk ordusu ilk ve tek yenilgisini yaşamıştır? Evet, hangisi olacak? Kütahya Eskişehir. Evet, bravo. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası hangisiydi? Bir savaş anayasası olan aynı zamanda Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası. Evet, 1921 Anayasası. Peki diğer ismi neydi? 1921 Anayasası'nın diğer ismi neydi? Haydi, yok mu bilen?
<clears throat> Teşkilat-ı Esasiye. Değil mi? Evet, unutmayalım bunu. Teşkilat-ı Esasiye Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Yani diğer adı neydi? 1921 Anayasası. Peki geçtik 9. sorumuza. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet. Yazdığın şey aynı da eksik Ömer. Teşkilat-ı Esasiye olacak tam adı. Tamam. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet. Evet, Afganistan. İtilaf devletlerinin ikilik çıkarmak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İstanbul Hükümeti'ni beraber davet ettiği konferans Birinci İnönü Zaferi'nden sonra, hani hatırlayın. İtilaf devletleri hangi konferansı düzenliyordu ve ikilik çıkarmak amacıyla hem İstanbul Hükümeti'ni hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni davet ediyordu? Evet, Londra değil mi? Güzel. Peki Misak-ı Milli'den ilk taviz neresiydi? Misak-ı Milli'den ilk taviz verilen yer? <clears throat> Evet, bravo. Batum'du. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Avrupalı, yani ilk büyük devlet hangisiydi? Evet, kim olacak? Sovyet Rusya. Sakarya Meydan Savaşı sonucunda Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından verilen ünvan ve rütbe. Ünvan ve rütbe neydi? <coughs> Evet, Gazi ünvanı.
Mareşal rütbesi. Mustafa Kemal'in ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verdiği savaş hangisiydi? Bu emri neden veriyordu? Artık Yunanlıların geri çekildiğini gördüğü için ne yapacaktı? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verecekti, değil mi? Hangisi? Evet, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Güzel. İstanbul hükümetinin hukuken sona erdiği antlaşma. Hukuken. Bundan daha önce de bahsetmiştik dersimizde. Hukuken sona erdiği. Evet, hukuken sona erdiği. Evet arkadaşlar, 2-3 kişi cevap veriyor. Diğerlerinden de görmek istiyorum. Evet, neydi? Mudanya Ateşkes Antlaşması'ydı, değil mi? <clears throat> Peki Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiği olay. Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiği olay. Evet, ne olacak? Saltanatın kaldırılması, değil mi? Peki hangi tarihte olmuştu? 1 Kasım 1922. 17. sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını tüm devletlere kabul ettiren antlaşma. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını tüm devletlere kabul ettiren antlaşma.
Evet, ne olacak cevabımız? Lozan Barış Antlaşması olacak. Evet, bravo. Mustafa Kemal'in Lozan'da kesinlikle taviz verilmemesini istediği iki konu vardı. Neydi bunlar? Kesinlikle taviz verilmemesinin istendiği iki konu. Evet, biri kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar ne olmuştu Lozan'da? Kesin olarak kaldırılmıştı, değil mi? Peki diğer konu? Evet, Ermeni yurdu meselesi. Doğu Anadolu'da kesinlikle Ermenilere bir bölgenin verilmemesini içeriyordu. Yani Doğu'da bir Ermeni devletinin kurulmasının önlenmesi amacıyla. Lozan'da kesinlikle taviz verilmeyen iki konu, kapitülasyonlar kesin olarak kaldırıldı ve Ermeni yurdu meselesi de kesin olarak çözülmüştür diyebiliriz. 19'a bakalım. Lozan'da çözüm getirilemeyen tek sorun. İngiltere ile yaşamıştık bu sorunu. Lozan'da çözüm getirilemeyen tek sorun. Hayır. Boğaz değil. Bir yer ismi, bölge ismi. Evet, ne olacak? Musul. Aferin Alperen. Lozan görüşmelerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen oluşturulan heyetin başına getirilen kişi, yani Lozan görüşmelerine giden kişi kimdi? Lozan görüşmelerine Türkiye'yi temsilen katılan kişi. <clears throat> Evet, İsmet İnönü.
Eskişehir-Kütahya savaşlarından sonra ordunun ihtiyaçlarının karşılanması ve halkın da maddi ve manevi olarak savaşa dahil edildiği emirler. Neydi bunlar? Ordunun ihtiyaçlarının karşılanması ve halkın da maddi ve manevi olarak savaşa dahil edildiği emirler yayınlanmıştı. Tekalifi Milliye emirleriydi değil mi? Evet, güzel. Türk Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadele dönemini sona erdirerek diplomasi dönemini başlatan gelişme. Silahlı mücadele dönemi sona erecek ve artık diplomasi dönemi başlayacak. Bir antlaşma bu. <clears throat> Mudanya değil mi? Tekalifi milliye emirleri ile yapılan hazırlığa nokta nokta, bu şekilde yapılan savaşa da nokta nokta adı verilir. Tekalifi milliye emirleriyle yapılan hazırlığa ne isim veririz? Genel seferberlik. Peki bu şekilde yapılan savaşa da ne denir? Halkın da desteğinin sağlandığı savaşa topyekün savaş adı verilir. Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin lehine sonuçlanan ve kesin olarak kaldırılan gelişme neydi bu? Kesin olarak kaldırılan. Biraz önce bahsettik.
Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin lehine sonuçlanan ve kesin olarak kaldırılan. Evet, kapitülasyonlar. Peki Osmanlı borçları ne olmuştu? Osmanlı borçları. Evet, Duyun Umumiye İdaresi'ni ödedik. Peki sonra ne olacak? <clears throat> Taksitlendirilecekti değil mi Osmanlı borçları? Adnan Menderes dönemine kadar Osmanlı borçları ödenmeye devam edecekti. Artık kesin olarak bittiği dönem Adnan Menderes dönemiydi. Hatırladık mı? Şimdi genel tekrar sorularımız bu şekilde. İkinci dersimiz 10 dakika sonra başlayacak. 10 dakika ara vereceğiz. Artık Türk İnkılabı ve Atatürk ilkeleriyle devam edeceğiz. Tamam mı? Burada kalmaya devam edin. 10 dakika sonra tekrar görüşelim.